Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Anladınız siz. Çarpan, çarpantin güç hileli. Hilesizi oynayamıyoruz artık. Ne var ama? Ama ne var? Neler var? Neler? Bak yineden özür diliyorum. Bu kaçıncı bölüm? Hatırlayamıyorum ya. Ha, altıncı bölüm. Yok değil. Değil evet. Bu sezon finalinde girmedi bile. Bu üçüncü bölüm evet hatırladım şimdi. Şimdi hatırladım daha. Belki dörttür bilmiyorum. Ateşe düştüm. Selamun aleyküm. Allah Allah Allah. Ne ara bir dakika oldu. Ha, şu ne? Allah. Dur. Devam edelim. De. Ha, o gaz şişesi. Hani patlıyor ya. Şimdi olmuyor. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. You are, aa, ateşe düştüm. Ana oyuna eklenme gelmişler. Hocam Murat, alsan Murat, İstanbul'dan Ekrem'ına ki sonradan koyan purap, koyan ana, aslanım para. Allah. Yine özür dilerim. Yineden. Ah. Tövbe estağfurullah. Bu arada bunda başka birisiyle video çekmemi istiyorsanız ne yapacaktık? Abone olup like atmayı unutmuyorduk.
Koş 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 koş. Birisine çarpacağım, birisine. Oo. Gereksiz. Siniz. Bu arada arkadaşlar, Sezai'yi bir daha almayacağım. Videomda artık küfür etmek istemiyorum. Küfür ediyordu o. Piç, yarrak öyle şeyler diyordu. Ben yanında acılık yapmıştım galiba, bilmiyorum. Bir daha onun videomu almam. Zaten bugün kavga edecektik onunla. Ya bundan iki saat çıkamadım. Ama ben bundan çıkarım. La <laughs> ya ben dönüyorum. Bak yanlış yere gidiyor. Beni sinirlen. Bu arada normal olanı sildim. Yani. Ay abi. Neden gidemiyorum? Alsan oldum. Ya arkamda birisi mi benim bir şey yapıyordu? Yo. Yani adam seni öldürür. Üstüme üstüme geliyor. O adamı öldüremedik, kendimizi öldürdük. Allah, adam uçtu, adam. Adam uçtu günde yirmi. otuz kırk elli ya, girdik bahçeye. elli altmış yetmiş. Girdik İstanbul'a. Neyse. Lan otobüs üç. Wait, üç dedim. Ay üç. Uç. Allahu Ekber. Otobüsün altından kaçtım. Ben sizi öldürürüm otobüs.
Allah. Yapamadım ya. Uçuramadım adamı. Adam üç mü? Üç mü? Oh, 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 oh. Aa, ah, otobüsün altında kaldık. Kaçın, kaçın. Arabalar geliyor. Allah. Allah. Koş, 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 koş. Öl. Hiç kimse ölmedi bu kazada. Hiç kimse. Tek ben öldüm. Lütfen, lütfen geriye alınız. Lan sen. Kafanı gözünü yırtarım lan. Koşan, kaşan, kaşan, kaşan. Araba uçtu gitti maşallah ama ananama bana inşallah. Bu kazada hiçbir şey yok. Hadi. Halkın adamı aşık. Lan otobüs seni öldürürüm. Öldürürüm. Şuna bir şey gıcık oldum. Reklam girmesin hep. <laughs> Ah, ah. Ben eşim, o da insan. Taşıdım onu, ne güzel. Sanki kız artık kardeşim gibi. Onu taşıdım. O kız, ben o erkekim. Onu taşıyorum. Neyse. Abartmayayım. Oo, otobüs uçtu. Herkes uçuyor. Du, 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 du. Bu arada bu galiba üçüncü bölüm. Evet, sezon finali falan değil. Galiba. Galiba evet, doğru. Doğru. <laughs> Arabada basket Arkadaşlar bu arada neden ben akşam ee, video çekiyorum? Bu akşamdan şu anlık. Ee, neden mi? Annemler zeytine gidiyor. Ben de okulda olduğum için annemin telefonunu akşam e, alıp da çekebiliyorum. Yani öyle bir şey. Car Parking üç Pepevela. Bu arada Bunda katılma da var. Ne güzel oynarız. Hatta kuzenimle şey yapmıştık. Birleşmiştik, uçuyoruz havalara. Yani birleşmesi çok kolay. Herkes de birleşebilirsin. Allah uçuyor. Kaza çıktı, ben kaçar. Allah. Allah. Kafama bindi. Gıcık olası. Aa! Otobüs uçtu. Toz ekmeği gibi. Tabii tabii. Ne yapıyorum ben ya? Arabaları vallahi öldürüyorum sıra sıra. Aa. Dedikodu. Allah Allah Allah. Ben arkadaşlar bu arada biz bugün sınava girdik. Öğretmen ee, beni bekleyin sınıfta e, geleceğim dedi. Gitti. Ya evine gitti ya. Bizi kandırdı, bizi gizli. Sonra herkes aşağı indi. Beş kişi yani ben. Arka, e, iki, üç erkek iki kızdık. Kaldık. E, bizlerden birisi gitti aşağıya. Oraya gitti işte. Ne, ne oluyor? Sonra biz de anladık. Gittik yani, eve gittik. Arabada basket al. Arabada basket al. O sırada Sezai ile kavga çıkarttım. Götürüyorum arabayı. Araba değil yani bu. Otobüs. Şimdi onu öldürme zamanı. Ama vaa! Ölmedi. Ölmedi. Seni gidiyorum Umut. Sen ölmüyor musun? Hadi senin işin bitti ya. La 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 la.
Ben ölmüyor mu? Öl. Öl. Yatın aşağı, yatın lan. Yatmıyorlar. Ee, kendim yatıyorum. Inga! Kendim yatacağım. Kendim yat. Hiç kimse yapmıyormuş. Allah. Özür dilerim, kendim yatıyormuş. Allah, kendim yatmıyormuşum. Herkes yatıyormuş. Ah! Araba! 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 Ne desem o ne oldu? Oldu yani. Ayıptır söylemesi. Araba uçtu havaya, havadan sonra havaya uçtu, havadan sonra havaya uçtu. O benim tepeme mi bindi? Sen devam et. Wow, benim tepeme hiç kimse binemez. Basta. Basta. A. Mobizen. Moz, Mobizen. Heh, karı havadan otobüs geçiyor sandım. Tepe taklak. Bu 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 bu. Lap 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 lap. O o o o uçun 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 uçun. Uç! Halkın adamı aşıktır. Göründüğü gibi yalan. Belki sezon finalidir. Bilmiyorum. Yani sezon finalse yapacak bir şey yok. Yok. Dın dın. Dı. Arabanın uçuşunu gördüğüm şaka mı? Ay şaka değil. Bu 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 Bom. Bom bom bom. Babam babam baba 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 babam.
Ona yetişmem lazım. Onu havaya uçurmam lazım. Arkadaşlar bu bölüm çok komik oldu. Bu arada e, sezon finali ise şey uzun süre video çekmezsem sezon finalidir. Belki bu yeni bölüme benziyor ya ama sezon finaline hiç benzemiyor. Bu üçüncü bölüm galiba. Evet, bu üçüncü bölüm. Bir kampanya mı yapsam? Altıncı yeni sezon mu olsa artık? Yok ya. O, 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 Icardi. Ben bu arada Galatasaraylıyım. Eskiden Konyalıydık. Açıkçası. Babam onu tutuyordu ben. Ben de Konya'yı tutuyordum. Yani herkes takım değiştirdiği var. Vallahi vardır yani. Özel. Oh! Oha! Oha! Ana! Doldu Mevlana haydi. Mesnevi'den ders aldım. Neyse. Bu videodan da bu kadar olsun bari. Arkadaşlar bu üçüncü bölümü bilmiyorum. Bence üçüncü bölüm. Bu videodan da bu kadar olsun. Güle güle. Bay bay.